Merhaba anne. Gözlerindeki yaşlar kurudu mu? Yüreğindeki yaralar son buldu. Benim için kurduğun hayaller nihayete erdi mi? Saçındaki kına kurudu, akların al al oldu. Fikrine aradığın o anlamsız huzur, benden sonra gelip göğsünde ev sahibi oldu mu? Merhaba anne, merhaba.
Ben hala büyüyorum anne. Anılarımda bir sancı, yüreğimde koca kara bir delikle hala büyüyorum. Sana sorduğum bütün soruların cevaplarını bu aralar kendimden alıyorum. İnsan ne zaman büyür demiştim, hatırladın mı? Anladım ki büyümek bitmiyormuş anne. Anladım ki birazcık da olsa sevilmek için büyümek yetmiyormuş anne.
Anne, göğüs kafesimde hala bir sevgisizlik var. Sokağa çıktığımda hala utanıyorum. Kendime aldığın her yeni şeyde, yaptığım tüm kilometrelerde çocukluğumda mülteci olduğum o duygunun kokusunu alıyorum hala. Her gün biraz daha uzaklaşıyorum. O küçük kız çocuğundan biliyorum. Ama yaşadığım her güzel şeyde bir kez daha kucaklıyorum görünmezliğimi. Neden anne? Neden anne?
Senden öğrenemedim ama çok duydum. Hayat gerçekten adil değilmiş. Sahi anne, neden bana öğretmedin? Korkar, ürker diye mi küçük yüreğim? Yok yok, öyle değildir eminim. Çünkü öyle olsa canımı yakanların canını okurdun. Ama okuyamadın değil mi? Onu yapmak yerine bana susmayı, korkmayı, unutmayı öğrettin anne. Aksi takdirde taş taş üstünde kalmaz. Bugün içimde konuk ettiğim huzursuzluk olmazdı. Yapabildiğin en güzel şey ağzıma kilit vurmaktı. Sırf bu yüzden bana hep sus dedin, değil mi anne? Maksat huzur olsundu çünkü. <laughs> Ama Allah var. Sen de güzel susturdun. Öyle güzel susturdun ki yaşım bu oldu. Hala bıçak açmıyor ağzımı. Ve ben hala susarak söylüyorum tüm hayırlarımı, hayırlarımı.
Canım annem, huzurun için susturduğun çığlıklarım bugünlerde bir karabasan olup hayatıma çöküp canımı okuyor. İçimdeki engin kadın boynu bükük, solgun, susuz bir gül misali. Hayata dair tüm arzularım yarınsız, amansız, zamansız. Yaşadığın hayat ise baştan sona amaçsız ve plansız. Bedenim ölü bir kız çocuğunun cansız bedenine siper misali. Taştan, demirden var olan duygularım ise haddinden fazla şuursuz. Anne, masum kız çocukları ölünce de sağ oluyor mu ki vatan? Eğer öyleyse binlerce kez sağ olsun vatan, binlerce kez.
Merhaba anne. Büyüdüm demiş miydim sana? Hatırlamıyorum bu aralar her şeyi. Unutmaya eğimli hafızam. Unutmak istediklerim çivi olup çakılıyor. Hafızamda kalsın dediğim ise gözümden akan her damla yaşla buhar olup uçuyor. Sen de böyle mi başladın unutmaya anne? Peki söylesene, yaşadıklarım mı, yaşamadıklarım mı, unuttuklarım mı? Yoksa ne kadar uğraşsam da unutamadıklarım mı? Senden bana yadigar kalan hangisi daha kötü anne? Ya da hangisi daha güzel? Bunu ben de bilmiyorum anne. Ama artık azat olmak istiyorum anne. Anne, anne, beni azat etsene. Azat etsene anne. Annem.
Seni bir gün affetmem ümidiyle canım anneme.